Herkese merhaba. Pernod Ricard Türkiye'nin Geleceğin Bar Dünyası projesi kapsamında gerçekleştirdiğimiz röportaj serimizde bugün Bağdat Caddesi'nin en keyifli mekanlarından biri olan Allen'dayız. Allen'ın kurucu ortağı Emrah Camekan'la birlikteyiz. Hoş geldin Emrah.
Hoş buldum, hoş geldiniz siz de.
Evet, bu mekanla ilk defa tanışıyoruz.
Evet.
Mekanı aslında senden dinlemek istiyoruz ve mekanın alameti farikası.
Kısaca size şöyle anlatabilirim. Ben barmenim aynı zamanda. Ortağım Ege Bey'le beraber barda tanıştık. Ege Bey'in bir projesi vardı. Bir bar açmak istiyordu. Bana danışmanlık teklifi verdi. Sonra enerjimiz, sinerjimiz tutunca ortak olalım dedik. Sonra da bu markayı oluşturduk. 1,5 senemizi geride bıraktık. Şubeleşmeye, daha iyi, daha büyük yerler açmaya, çalışmalara devam ediyoruz.
Sizin Geleceğin Bar Dünyası projesiyle tanışmanız çok eskiye dayanıyor.
Çok eski. Geleceğin Bar Dünyası'nın aslında ilk eğitim alan barmenlerindenim ben. Pernod Ricard ailesi sağ olsun o zaman barmenlik yaptığım dönemde böyle bir projeyle geldiğini ve bizi bir projeye dahil ettiğini söyledi. Biz de ilk ekipteydik. İyi eğitimler aldık. Aslında bu konuda ufkumuz biraz açıldı aslında. İyi geldi bize. Tabii ki ufak tefek şeyler yapıyorduk biz ama bu projeyle birlikte daha da işi büyütmeye karar verdik. Yani işte plastik pipetlerin bize ne kadar zarar verdiğini, işte kullanılan, sıkılan portakalların, meyvelerin kabuklarını nasıl değerlendirmesi gerektiğini minimum atıkta devam etmeye çalışıyoruz. İşte cam atıklarını ayrı atmaya çalışıyoruz dükkan içerisinde. Sos yaparken, sweet sour'ları yaparken, yumurtanın akını bar için kullanırken yumurtanın sarısını mutfağa verip onu tatlı reçeteleri için kullandırıyoruz. Minimum atıkta devam ettirmeye çalışıyoruz.
Peki mekanınızda sürdürülebilir kokteyller, sürdürülebilir bir hizmet kadar önemli olan diğer şey de aslında insan kaynağının sürdürülebilirliği. Ve bildiğim kadarıyla sizin yol arkadaşlarınız ilk günden beri sizle beraber.
Aynen. Yani yıllardır aslında ekiple arkadaşız. 5-6 yıldır birlikte beraber çalışıyoruz. Buraya geldiğimde de sağ olsunlar benimle birlikte buraya gelmeye karar verdiler. Mutluyuz da şu anda. Birlikte devam etmeye devam edeceğiz büyümeye.
Peki Allen'ın imza kokteylleri var mı?
Bizim Allen'a ait 25 tane imza kokteylimiz var. Benim ve bar ekibinin yaptığı. Türkiye'de öncü dükkanlardan biriyiz. Ya hiç denenmemiş şeyleri deniyoruz. Kuzu kulaklı bir kokteyl yaptım. 7 sene önce yaptım. Yerel ürünler üzerinden bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Dışa bağımlılığı azaltıp kendi coğrafyamızda neler yetişiyor, onları ne kadar biliyoruz, ne kadar tanıyoruz, bar dünyasına nasıl sokabiliriz? Biraz o işlerin üstündeyiz.
Kokteyl kültürü son yıllarda Türkiye'de çok gelişti. Pernod Ricard'ın Future Mix projesinin de bunda etkisi olduğunu düşünüyor musunuz?
İyi eğitimler veriyor. Dünyayı iyi takip ediyor. Bu konuda Pernod Ricard'ı takdir ediyorum. Çoğu projesinde de oluyorum. O konuda iyi destek oluyorlar. Dükkanlara, barmenlere, bize, işletmecilere.
Peki genelde çok güzel bir barınız var. Bu bara mı oturuyor misafirler yoksa masaları mı seçiliyor? Bar kültürümüz ne durumda?
Bizim bar kültürümüz, bizim iyi bar müdavimimiz var bu arada. 9 tabureli bir bar ama genelde işte barın sonuna kadar insanlar barda yer varsa oturabilir miyiz? Gece geldiğinde sürekli burada bir enerji var. İşte 4 tane barmen burada shaker sallıyor. Bu enerji bütün dükkana yayılıyor. Bu da insanları çok olumlu etkiliyor.
Barmenler zaten biraz mekanların Marka elçileri diyebiliriz.
Kesinlikle. Dükkanların yüzleri gerçekten. Çünkü orada yapılan her şey o dükkanı temsil ediyor yani.
Pernod Ricard'ın Geleceğin Bar Dünyası projesinde sizin uyguladığınız yenilikler misafirler tarafından nasıl algılandı?
Dünyada bir küresel kriz olduğu için misafir de bu konuda bilinçlenmeye başladı. Biz mesela bu konuları dükkanı ilk açtığımızda ortağımla beraber ben o zaman Bar of Tomorrow eğitiminden çıkmıştım. Bu konuyu da bayağı heyecanlıydım, destekliyordum. Hala da destekliyorum. Misafir kesinlikle bu konuda olumlu.
Yani hem keyifli anlar geçirebilen hem de doğaya ve geleceğe saygılı bir şekilde duyarlı bir eğlence dünyası mümkün diyorsunuz.
Evet, kesinlikle mümkün. İnsanları buradan bilinçlendirmeye başladığımızda insanlar bunu evinde de uygulamaya başlıyor. Ya da işte soruyorlar nasıl alıyorsunuz, bunu nereden alıyorsunuz? Çalışanlarımız da duyarlılar. Bu konuda elinden geleni yapıyorlar. Biz de işletme sahipleri olarak biz de duyarlıyız.
Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Keyifli anlarda tekrar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Ben teşekkür ederim.
İyi günler.